Merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir lastik başlangıcı göstereceğim. Yakadan başlamalı bebek yeleklerinde, normal lastiklerde bu başlangıcı çok güzel ve sıkı duruyor. Güzel bir başlangıç oluyor. Size üç numaralı şişte göstereceğim. Şöyle bir küçük parçada göstereceğim yapılışını. Şöyle bir, şöyle göstereyim size. Gayet güzel duran ve sıkı duran bir lastik başlangıcı. Önce şöyle bir parçada ilmekleri atalım. Ben ilmeğimi bu şekilde atıyorum. Şöyle çeviriyorum. Bu şekilde. on altı ilmek başladım. Şimdi ilk sıramızı, ilk ilmeğim olduğu için örüyorum. İlk sıramızı lastik yapıyoruz. Bir düz, bir ters. Bu sıranın hepsini bir düz, bir ters olarak örüyoruz. Bir düz, bir ters bu sırayı örüp geliyorum. İlk sırayı bir ters, bir düz ördüm. Şimdi size değişik bir teknik göstereceğim. Terslerimi, haroşaları hep haroşa örüyoruz. İpimizi arka tarafa aldım. Şimdi şişi bakın şöyle arkadan ilmeğimi alıyorum. Çeviriyorum. Bu ilmeğe şöyle bu şekilde takıyorum ve örüyorum. Tersleri hep ters. Sadece ikinci sıramda bu işlemi yapıyorum.
Şişimi bakın şu şekilde alıyorum, çeviriyorum, takıyorum ve düz ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Çok kolay. İpim öbür tarafta. Şöyle ilmeği bakın şurada şu şekilde alıyorum, çeviriyorum, takıyorum öbürüne, çıkartmıyorum ve düz ilmeğimi örüyorum. Bu sırayın hep düz ilmeklerde hep bu işlemi yapıyorum. Sıra sonuna kadar güzel bir başlangıç oluyor ve sıkı da duruyor. Kolay. Lastik ördüğümüz zaman yapabileceğimiz güzel bir başlangıç. Bu da son ilmeğim. Bakın gayet sıkı duran bir model. Şimdi artık bundan sonra hep tersleri ters lastik yapıyoruz yani. Bir düz, bir ters örüyoruz.
Gayet güzel bir lastik başlangıcımız oluyor. Ben yakadan başlamalı bebek yeleği başlarken bu tekniği uyguladım. Gayet güzel durdu lastik. Tabii ki etek kısmına, kol kısmından başlarken de bu tekniği kullanabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. İlk sırada değil, ikinci sırada bu işlemi yapıyoruz. Ondan sonra zaten hep bir düz, bir ters örüyoruz. Çok güzel duran bir başlangıç. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirimleri de açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız benim için önemlidir. Hoşça kalın.